Selam selam, Bismillahirrahmanirrahim, selam selam. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yemek yerken Allahu Ekber diyorum. Elhamdülillah. Ekber kelimesini iki defa söylüyorum hatta. Ekber'e yoğunlaştım. Çiğnerken Ekber, sonra bir daha ya da iki defa daha. Bir artı iki defa, yani üç defa söylüyorum. Allah, Ekber, çiğnerken Ekber diyorum, sonra bekliyorum yine Ekber, Ekber. Bir diyeceğime, bir artı bir diyeceğime Ekber'den o kadar etkilendim ki elhamdülillah iki defa daha Ekber demeye başladım. Hep Ekber üzerine yoğunlaşıyorum elhamdülillah. Ekber, Ekber, Ekber hep yavaş yemeye başladım. Sonra yatarken yemeği düşündüm, yani yatar vaziyetteyken, çünkü başımı sağa yönlendiriyorum. Sağımda biraz zayıflık hissediyorum. Sağımı aktifleştirmek istiyorum. Yani gücün sağ tarafa yönelmesi için ben de uğraşıyorum. Hem kelimelerden güç alıyorum. Kelimelerin zihnimi güçlendirmesini istiyorum. O güç de sağ tarafa yönelmesi için ben de sağa doğru yatıyorum. Kanlar sağa doğru yoğunlaşsın diye. Yarım saat, bir saattir böyle yatıyorum. Yemeği bıraktım. Çünkü başımı sağa çevirdiğim için yemek yemeyi bıraktım, yattım. Şimdi tekrar acıktım ama yatar vaziyette acıkıyorum. Yemek yerken de yatar vaziyetteyken yemeği tekrar düşünüyorum. Yine ekber diyeceğim çiğnerken. Çiğnemeyi bıraktıktan sonra bir defa ya da iki defa daha. Bir artı bir ya da bir artı iki, iki ya da üç defa yine ekber diyeceğim. Hep ekber deyip yemekleri yavaşlatıyorum. Yemeği yani iştahımın, yemek yeme iştahımın sağ tarafa yoğunlaşmasını istiyorum. Yani sağ tarafım bana yemek yemeyi hatırlatmasını istiyorum. Soldan yani sinyal gelmesin, sağdan sinyal gelsin. Yani sağ tarafım acıksın. Yediğim yemek sağ tarafı beslesin. Sağ tarafın metabolizması çalışsın. Yani onun için yatar vaziyetteyken işte çiğnerken ekber diyorum, yine sağa doğru başımı eğiyorum. Öyle bir defa çiğnerken bir defa ekber, çiğnedikten sonra iki defa daha ekber diyorum. Bekliyorum, yavaş yiyorum. O şekilde uygulamalar yapıyorum. İnşallah daha fazla dua ederim. Dualardan daha fazla güç alırım. Yemeklerime, hayatıma, uykuma, tüm hayatıma yansır. Sadakallahu.